Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f birebir ve örten fonksiyonu için f ve f bileşke g fonksiyonları verilmiş. Bizden de g bileşke f'in tersinde dört isteniyor. Şimdi bileşke fonksiyon tersi nasıl alınıyordu? F ile g'yi yer değiştiriyorduk. F'i sola aldım, tersini aldım. Bileşke g'nin tersi. Evet, burada dört yazacakmışız. Yani biz önce g'nin tersine dört yazacakmışız. Şimdi bizim g'nin tersini bulmamız gerekiyor. Bakın önce şu fonksiyonu bir yazayım. Fx eşittir iki x eksi üç. Şimdi f bileşke g var. Ben de f bileşke g'yi elde etmeye çalışıyorum. X gördüğüm her yere gx yazıyorum. F bileşke gx eşittir iki tane gx eksi üç. E, f bileşke gx'i bize üç x eksi bir olarak vermişler. Bu ifade üç x eksi birmiş. Bu durumda bakın iki tane gx eşittir üç x artı iki. Gx fonksiyonu da üç bölü iki x artı iki bölü iki yani bir biçiminde. E bunun tersini de bulabiliyoruz biz. G'nin tersinde x eşittir. Bakın kuralımız neydi? X eksi bir bölü x'in katsayısı üç bölü iki bölü olarak geldi. Şimdi ben neyi bulacaktım? G'nin tersinde dört. G'nin tersinde dört ne olacakmış peki? X yerine dört yazarsam dört eksi bir bölü üç bölü iki. üç bölü üç bölü ikiden cevabım iki olacak. G'nin tersinde dört ikiymiş. Şimdi f'in tersinde ikiyi bulacağım. Fx fonksiyonu iki x eksi üçmüş. F'in tersi o zaman x artı üç bölü iki. O halde f'in tersinde ikiyi de şöyle yazalım. X yerine iki yazarsam iki artı üç bölü iki. Yani cevabım beş bölü iki olacaktır. F bir değeri verilmiş ve f bileşke g fonksiyonu verilmiş. G'nin tersinde bir isteniyor. Şimdi bunun en güzel yöntemi bakın şu gençler. F bileşke gx ya, bunu ben şöyle yazıyorum. F gx eşittir dört x eksi üç. Şimdi yukarıdaki bilgi ne? F bir eşittir beş. O halde ben burayı beş yaparsam buradaki ifade ne olacak? bir olacak. Evet, dört x eksi üçü beş yapan x değerine iki mi? O halde x eşittir iki için, bakın x eşittir iki için f bileşke g iki eşittir x yerine iki yazdım. sekiz eksi üç beş olacak. Dolayısıyla g iki değeri, bakın az önce zaten ben burayı bir demiştim. G iki değeri bire eşitmiş. E, G iki değeri bire eşitse o halde g'nin tersinde bir de iki olacaktır.
F fonksiyonun tersi verilmiş. Önce şu f fonksiyonun kendisini bir bulalım. Tersi eksi altı x artı iki ise kendisi, evet tekrar tersini alıyoruz. X eksi iki bölü eksi altı. Evet, bu fonksiyonumuzun tersi bu. Yani f'in tersi eksi altı x artı iki ise onun da tersi f olacak. X eksi iki bölü eksi altı olacak. Şimdi g bileşke f. Bakın buradan gidiyoruz. G bileşke f. G bileşke f, g'nin içine fx fonksiyonu yazmakla elde edilmişti. Neye eşitmiş? X eksi iki bölü üç. Şimdi fx fonksiyonumun ne olduğunu biliyorum. O halde fx yerine x eksi iki bölü eksi altı yazdım. G x eksi iki bölü eksi altı. Neye eşit? X eksi iki bölü üçe eşit. Şimdi soruda ne diyor? G A üç A eksi beş olacakmış. Şimdi içerideki ifadeyle dışarıdaki ifade arasında bir ilişki kurmaya çalışacağım. Bakın benziyor fark ettiyseniz. Ee, sadece paydalar arasında bir fark var. Şimdi ben içerideki ifadeyi bakın dışarıya benzetmek için dışarıdakini aynen yazdım. Şimdi ben buna ne yaparsam x eksi iki bölü eksi altı olur. Değil mi? Eksi bir bölü iki ile çarparsam. Bu ifade x eksi iki bölü üçmüş. İşte buna bir şey diyelim arkadaşlar. Ne diyelim? A diyebiliriz, x diyebiliriz, B diyebiliriz, herhangi bir şey diyebiliriz. Ama ben buna ne diyeyim biliyor musunuz? Bakın eksi iki x diyeyim. Ben buna eksi iki x dersem bu ifade de eksi iki x olur. Niye öyle dedim? Direkt gx fonksiyonunu elde etmek için. Eksi iki x çarpı eksi bir bölü iki gx olacak. Neye eşitmiş? Bakın eksi iki x'e eşitmiş. O halde G A değerine G A değeri de eksi iki a. Şimdi bu ifade eksi iki a'ya eşit. Eşitliğimizin sağ tarafı ne? üç a eksi beş. Bunlar birbirine eşit. Evet, eksi iki a'yı sağ tarafa attık beş a. Eksi beşi sola attık. Buradan da a değeri bir gelecektir. Ee, F ve G fonksiyonları uygun koşullarda tanımlanmış. F fonksiyonu ve G bileşke F fonksiyonu verilmiş. Bizden de G fonksiyonu isteniyor. Şimdi G bileşke fx fonksiyonu ne demekti? G'nin içine fx yazmak demekti. G'nin içine fx yazdığım zaman çıkan sonuç neymiş? X eksi üç bölü iki x artı üç. E, fx fonksiyonum ne? bir bölü üç x eksi iki. Yazıyorum yerine. G bir bölü üç çarpı x eksi iki. Neye eşit? X eksi üç bölü iki x artı üçe eşit. Şimdi benim burada x'i elde etmem gerekiyor. Bunun için bir bölü üç çarpı x eksi ikinin tersini yazacağım x yerine. Bu ifadenin tersi ne? Bakın tanım ne diyordu? X artı iki bölü şuraya da bölü bir bölü üç yazdık. Yani x yerine aslında şu üçü ters çevirirsek üç x artı altı yazmalıymışız. Evet, bu durumda g fonksiyonumuzun içi x olacaktır. Zaten yazdığımızda da görebiliyoruz bunu. Eşitliğin sağ tarafında da yazacağız. X yerine üç x artı altı yazacağız. üç x artı altı eksi üç bölü Evet, x yerine üç x artı altı yazmaya devam ediyoruz. Yanında ne var? Bir de artı üç var. Bu durumda gx fonksiyonumuz ne geldi? Bakın üç x artı üç yukarısı, aşağısı da altı x, on iki, üç daha on beş. Evet, şimdi bu g fonksiyonumuzla ilgili bir yorum yapmamızı istiyor. Ne diyor? Bakın arkadaşlar, tanım kümesi r eksi a diyor. Tanım kümesi paydayı sıfır yapan x değeri hariç bütün reel sayılar. Paydayı sıfır yapan değer ne? Ona bakıyorum ben. altı x artı on beşi sıfır yapan değer x eşittir eksi on beş bölü altı. Yani sadeleştirirsek eksi beş bölü iki olacak. İşte bu arkadaşlar bizim a değerimiz. Tersinde paydayı sıfır yapan değer de b'ymiş. Bunun anlamı o. Bunun bir de pratiği var arkadaşlar. Direkt onu söyleyeyim size. Şu x'lerin katsayılarını oranlarsanız da b değerini bulursunuz. üç bölü altı bize b değerini verecek. Yani b değeri de bir bölü ikiymiş. A değeri eksi beş bölü iki, B değeri bir bölü iki. Bizden toplamlarını istiyorlar. O halde A artı B eksi beş bölü iki artı bir bölü ikiden ne geliyor? Eksi dört bölü iki yani eksi iki olacaktır. Gerçel sayılar kümesi üzerinde birinci dereceden f ve g fonksiyonları tanımlanmış. Ee, f bileşke g bakın neye eşitmiş? X'e eşitmiş, görüyor musunuz? Şimdi bunun anlamı şu arkadaşlar. F bileşke g, hatta bileşkeyi şöyle yazayım. F gx x'e eşitse şöyle yer değiştirdiğiniz zaman f'in tersinde x gx'e eşit olacak. Ya da tam tersi. F de g'nin tersine eşit olacak. Biri diğerinin tersine eşit olacak. Şimdi bu durumda bir tanesinin tersini alalım. Neyin tersini alalım? Fx fonksiyonu bir bölü iki çarpı x eksi k idi. Tersini alıyoruz. F'in tersinde x, x artı k bölü bir bölü iki. Yani ne oldu ifadem? Ters çevirip çarparsam iki x artı iki k oldu. İşte bu ifade bakın gx'e eşitmiş. Ben de eşitliyorum. iki x artı iki k eşittir bir bölü k çarpı x artı m'ymiş. E bu ifadeler birbirine eşitse aynı dereceli terimlerin katsayıları birbirine eşit olacak. O halde iki eşittir bir bölü k. K değerimiz buradan bir bölü iki geliyor. Şimdi k değerini bulduk. Aynı şekilde iki k da m'ye eşitmiş. iki k m'ye eşit. E, k değeri bir bölü iki idi. K değeri bir bölü iki ise m değeri de buradan bir gelecektir. O halde k değeri bir bölü iki, m değeri bir, çarpımları da bir bölü iki olacaktır. Gerçel sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları tanımlanmış. G bileşke G'de dört isteniyor bizden. Bakın bizim çıkış yerimiz burası. Buna ulaşmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar bakın bizim şöyle bir yöntemimiz var. Ben burada x yerine, bakın x yerine F bileşke G yazarsam F'in tersiyle F üst üste gelecek ve birbirini nötrleyecek. Bu durumda da G ile G'nin bileşke fonksiyonunu elde etmiş olacağız. Peki ben bunu yaparken sol tarafta bu şekildeyse sağ tarafta ne yapmam gerek? Sağ tarafta da aynısı arkadaşlar. X yerine üç x artı iki bölü dört yazmam gerekiyor. Bakın bu durumda nasıl bir şeyle karşılaşıyoruz? G bileşke F'in tersi. Ondan sonra x yerine fog x yazıyorum. Yani bu da aslında gene bileşkesi olmuş oluyor. Fog x. Bu ifadeyi yazdım. Sağ tarafta da aynı şekilde iki parantezinde üç x artı iki bölü dört yazıyorum. Ondan sonra yanında artı bir var. Bakın f ile f'in tersini nötrledi. Ne kaldı? G bileşke gx kaldı. G bileşke gx neymiş? iki ile genişletirsek şöyle üç x artı iki bölü iki artı bir olacaktır. Bizden x yerine dört yazmamız isteniyor. Evet, x yerine dört yazarsak G bileşke G dört. dört yazıyorum. dört kere üç on iki. iki daha on dört. on dört bölü iki artı birden yedi artı birden cevabımız sekiz olacaktır.